Merhaba arkadaşlar, 42. hafta Spor Toto tahminleri, Spor Toto analizleri ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Kasımpaşa evinde İstanbulspor'u konuk ediyor. Kasımpaşa'nın oynadığı son 5 maça baktığımızda Kasımpaşa son karşılaşmada Ankaragücü'yle golsüz berabere kalmış. Konyaspor 2-1 kaybetmişti. Kayserispor'la golsüz berabere kalmış. Adana Demirspor'a 5-0 mağlup olup Trabzonspor'u 2-0 mağlup etmişti Kasımpaşa. İstanbulspor oynadığı son 5 maça baktığımızda Hatayspor'u 3-0, Giresunspor 1-0 yenmiş. Fenerbahçe ile 3-3, Antalyaspor'la 3-3 berabere kalmış. Başakşehir ise 1-0 mağlup etmişti İstanbulspor. Kasımpaşa ile İstanbulspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Galatasaray evinde Sivasspor'u konuk ediyor. Galatasaray'ın oynadığı son 5 maça baktığımızda Başakşehir 1-0 yenmiş. Beşiktaş'a 3-1 mağlup olmuştu. Karagümrük'le 3-3 berabere kalmış. Alanyaspor'u 4-1, Kayserispor'u 6-0 mağlup etmişti Galatasaray. Sivasspor'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Ümraniyespor'u 4-1, Fenerbahçe 3-1 mağlup olmuş. Antalyaspor'u 2-1, Trabzonspor'u 4-1 yenmiş. Giresunspor'u ise 1-0 mağlup olmuştu Sivasspor. Galatasaray Sivasspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Kayserispor evinde Alanyaspor'u konuk ediyor. Kayserispor oynadığı son 5 maça baktığımızda Konyaspor'la 2-2 berabere kalmış. Gaziantep'i 3-0 yenmişti. Adana Demirspor'a 5-3 mağlup olmuş. Kasımpaşa ile 0-0 golsüz berabere kalmış. Galatasaray'a 6-0 kaybetmişti Kayserispor. Alanyaspor'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Adana Demirspor 4-2 yenilmiş. Ümraniyespor'u 1-0, Gaziantep'i 3-0 yenmiş. Galatasaray'ı 4-1, Antalyaspor'a 3-1 mağlup olmuştu Alanyaspor. Kayserispor Alanyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Ümraniyespor evinde Ankaragücü'nü konuk ediyor. Ümraniyespor'un son 5 maçına baktığımızda Sivasspor'u 4-1 yenmiş. Alanyaspor'u 1-0, Beşiktaş'a 2-0, Karagümrük'e 4-2, Kayserispor'a 3-1 mağlup olmuştu Ümraniyespor. Ankaragücü'nün oynadığı son 5 maça baktığımızda Trabzonspor'u 2-0 kaybetmiş. Kasımpaşa ile golsüz 0-0 berabere kalmıştı. Hatayspor'u 3-0, Giresunspor'u 3-1 yenmiş. Fenerbahçe ise 2-1 mağlup olmuştu Ankaragücü. Ümraniyespor'la Ankaragücü arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Adana Demirspor evinde Beşiktaş'ı konuk ediyor. Adana Demirspor oynadığı son 5 maça baktığımızda Alanyaspor'u 4-2, Kayserispor'u 5-3, Konyaspor'u 2-1, Kasımpaşa'yı 5-0, Gaziantep'i 3-0 mağlup etmeyi başarmıştı. Beşiktaş'ın oynadığı son 5 maça baktığımızda Antalyaspor'u 3-1, Galatasaray'ı 3-1, Ümraniyespor'u 2-0, Hatayspor'u 3-0 yenmiş, Trabzonspor'la golsüz berabere kalmıştı. Adana Demirspor'la Beşiktaş arasında oynayacak olan karşılaşma ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Antalyaspor evinde Başakşehir'i konuk ediyor. Antalyaspor oynadığı son 5 maça baktığımızda Beşiktaş'a 3-1 mağlup olmuş. Karagümrük'ü 1-0 yenmişti. Sivasspor'u 2-1 kaybetmiş. İstanbulspor'la 3-3 berabere kalmış. Alanyaspor ise 3-1 mağlup etmişti Antalyaspor.
Başakşehir'in oynadığı son 5 maça baktığımızda Galatasaray'a 1-0 mağlup olmuş. Hatayspor'u 3-0, Giresunspor 4-2 yenmiş. Fenerbahçe'ye 2-1, İstanbulspor'a ise 1-0 mağlup olmuştu Başakşehir. Antalyaspor'la Başakşehir arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 0-2 çifte şans. Trabzonspor evinde Fatih Karagümrük konuk ediyor. Trabzonspor'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Ankaragücü'nü 2-0 yenmiş. Konyaspor'u 2-1, Sivasspor'u 4-1 mağlup olmuştu. Beşiktaş'ta golsüz berabere kalıp Kasımpaşa'ya 2-0 kaybetmişti Trabzonspor. Fatih Karagümrük'ün oynadığı son 5 maça baktığımızda Gaziantep'i 3-0 yenmiş, Antalyaspor 1-0 mağlup olup Galatasaray'la 3-3 berabere kalmıştı. Ümraniyespor'u 4-2, Hatayspor'u ise 3-0 yenmişti Fatih Karagümrük. Trabzonspor'la Fatih Karagümrük arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-0 çifte şans. Bayern Münih evinde Leipzig'i konuk ediyor. Bayern Münih'in oynadığı son 5 maça baktığımızda Werder Bremen'i 2-1 yenmiş, Mainz'a 3-1 kaybetmişti. Hertha Berlin'i 2-0 yenmiş, Bayern Münih 3-1 mağlup olmuş, Hoffenheim'la 1-1 berabere kalmıştı Bayern Münih. Leipzig'in oynadığı son 5 maça baktığımızda Freiburg'u 1-0, Hoffenheim'i 1-0 yenmiş, Bayer Leverkusen 2-0 mağlup olmuş, Augsburg'u 3-2, Hertha Berlin ise 1-0 mağlup etmişti Leipzig. Bayern Münih ile Leipzig arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Leverkusen evinde Borussia Mönchengladbach konuk ediyor. Leverkusen oynadığı son 5 maça baktığımızda Köln'e 2-1 mağlup olmuş. Union Berlin'e golsüz berabere kalmıştı. Leipzig'i 2-0 yenmiş. Wolfsburg'la 0-0 golsüz berabere kalmış. Eintracht Frankfurt'u ise 3-1 mağlup etmişti Bayer Leverkusen. Mönchengladbach'ın oynadığı son 5 maça baktığımızda Dortmund'a 5-2 kaybetmiş. Bochum'u 2-0 yenmişti. Stuttgart'a 2-1, Union Berlin'e 1-0 mağlup olmuş. Eintracht Frankfurt'la 1-1 berabere kalmıştı Borussia Mönchengladbach. Bayer Leverkusen'le Borussia Mönchengladbach arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Lille evinde Marsilya'yı konuk ediyor. Lille'in oynadığı son 5 maça baktığımızda Reims'e 1-0 mağlup olmuş. Ajax'ı 3-0 yenmişti. Auxerre'le 1-1 berabere kalmış. Montpellier 2-1 yenip Angers'e 1-0 mağlup olmuştu Lille. Marsilya'nın oynadığı son 5 maça baktığımızda Lens'e 2-1 mağlup olmuş. Auxerre'i 2-1, Lyon'u 2-1, Troyes'i 3-1 yenmiş. Lorient'le golsüz berabere kalmıştı Marsilya. Lille ile Marsilya arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Fulham evinde Crystal Palace'ı konuk ediyor. Fulham'ın oynadığı son 5 maça baktığımızda Southampton 2-0, Leicester'ı 5-3 yenmiş, Liverpool'a 1-0, Manchester City'ye 2-1, Aston Villa'ya 1-0 mağlup olmuştu Fulham. Crystal Palace'ın oynadığı son 5 maça baktığımızda Bournemouth'u 2-0 yenmiş, Tottenham'a 1-0 kaybetmişti. West Ham'ı 4-3 yenmiş, Wolves'e 2-0 mağlup olmuş, Everton'da golsüz 0-0 berabere kalmıştı Crystal Palace. Fulham'la Crystal Palace arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. City evinde Chelsea'yi konuk ediyor. City'nin oynadığı son 5 maça baktığımızda Leeds'i 2-1, West Ham'ı 3-0, Fulham'ı 2-1, Arsenal'ı 4-1, Colchester'ı ise 3-1 mağlup etmişti Manchester City.
Chelsea'nin oynadığı son 5 maça baktığımızda Nottingham'la 2-2 berabere kalmış. Bournemouth'u 3-1 yenmişti. Arsenal'ı 3-1, Brentford'a 2-0, Brighton'a ise 2-1 mağlup olmuştu Chelsea. City ile Chelsea arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Barcelona evinde Real Sociedad'ı konuk ediyor. Barcelona'nın oynadığı son 5 maça baktığımızda Osasuna'yı 1-0, Betis'i 4-0 yenmiş, Rayo Vallecano'yu 2-1 kaybetmiş, Atletico Madrid'i 1-0 yenip Getafe ile golsüz 0-0 berabere kalmıştı Barcelona. Real Sociedad'ın son 5 maçına baktığımızda Girona ile 2-2 berabere kalmış, Real Madrid'i 2-0, Osasuna'yı 2-0 yenmiş, Betis ile golsüz berabere kalmış, Rayo Vallecano ise 2-1 mağlup etmişti Real Sociedad. Barcelona ile Real Sociedad arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Valencia evinde Real Madrid'i konuk ediyor. Valencia'nın oynadığı son 5 maça baktığımızda Villarreal ile 1-1 berabere kalmış. Cadiz'e 2-1 kaybetmişti. Valladolid'i 2-1, Elche 2-0 yenmiş. Sevilla ise 2-0 mağlup olmuştu Valencia. Real Madrid'in oynadığı son 5 maça baktığımızda Getafe'yi 1-0 yenmiş. Real Sociedad'ı 2-0 kaybetmişti. Almeria'yı 4-2 yenip Girona'yı 4-2 mağlup olmuştu. Celta Vigo'yu ise 2-0 mağlup etmişti Real Madrid. Valencia ile Real Madrid arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans. Napoli evinde Inter'i konuk ediyor. Napoli ile oynanan son 5 maça baktığımızda Fiorentina'yı 1-0 yenmiş. Udinese ile ve Salernitana ile 1-1 berabere kalmış. Juventus'u 1-0 mağlup edip Verona ile golsüz berabere kalmıştı Napoli. Inter'in oynadığı son 5 maça baktığımızda Sassuolo'yu 4-2, Roma'yı 2-0, Verona'yı 6-0, Lazio'yu 3-1, Empoli ise 3-0 mağlup etmişti Inter. Napoli ile Inter arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-0 çifte şans.
%80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere.
Futbol ve bahis iddaa taktikleri
Hoşçakalın.